Evet arkadaşlar, Dark'ın üç sıfır U S B çoğaltıcısını test edelim. Dark U üç yüz kırk bir modelinin dört tane U S B çıkışı ve cihaz arkasında bir de adaptör girişi var. Bu modelin kablosu oldukça kısa ve uzatma kablo ile test ettiğimde bir disk çalıştırabildim. Bu cihazı laptoplar için daha uygun diyebilirim. Kasası oldukça kaliteli ve sağlam gözüküyor. Bilgisayarın üç sıfır U S B çıkışına bağlayarak teste başlayalım. Çoğaltıcı bir tane iki terabayt, iki tane bir terabayt diski çok rahat çalıştırdı. Dördüncü disk maalesef çalışmadı. Ancak arkasındaki adaptör girişi eğer işe yarıyorsa dördüncü diski de rahatlıkla kullanabilirsiniz. Normal bir bilgisayar kullanıcısının zaten dört tane disk çalıştırmayacağını varsayarsak iki disk klavye mouse için oldukça kullanışlı ve sağlam bir ürün diyebilirim. Avantajlarını listelersem bu cihazı iki senedir kullanıyorum ve hala yüzde yüz verimli çalışıyor. Sağlam kasa ve kolay taşınabilir. Adaptör gerekmeden dört portu da maksimum üç disk olmak üzere rahatlıkla kullanabilirsiniz.